İyi akşamlar. Konya'da şivirlik olur. Ocağın birinde kandil akşamı böyle satar marketler. Dolar. Çocuklar toplarlar. Böyle dolu dolu. Bütün marketlerin önü doludur böyle. Toplarlarken de çocuklar, anneleri, babaları hepsi gezerler. Alırken de böyle bir kutu, iki kutu yetmez. Herkes beşer onar kutu alır. Anca yetiyor çocuklara. Böyle dolu market önleri. Üç paket aldık biz de, üç kutu ama bakalım yetecek mi?
Allah düşürdü adam, topları devirdi, bisikleti devirdi. Burada da varmış bak çikolatalar.
Bak bunlar da iyiymiş. yirmi, e, biraz daha uygun sanki burası.
Burası biraz daha ucuzmuş.
Dolu.
Geç.
Nasıl güzel Konya'mız, nasıl güzel. Mevlana karşıda.
<laughs> Geçen şey oldu. Gel, kenara gel. <laughs> Kapattım bir daha devam et. Burası Paris'in hediyelikçisi. Ayhan'a götürdüm mü işe, işe yaradı ama.
Öyle mi? Ha.
Bak şu karşısı Konya yöresel mutfağı. Şifa orası olmuş kız.
Ha. Niye?
Çünkü kendinin pastanesi.
Ya kadınlar şey içiyorlar artık, ayaküstü sigara. Herkes.
Burada olacak bu pay yaratırken onunki tam iyi olacaktı burada.
Onun yeri kendinin herhalde. Gel.
Mevlana'yı tanıtıyor. İçinde Mevlana'ya özgü, Konya'ya özgü şeyler var.
Kitap veren amca mı?
Ha, oradan satın aldı onu. Kitabı bana. Bu kitabı dedi oku dedi, çok yakında iyi bir işin olacak dedi.
Ay.